Laterna T V yollarda. Bugün Dumlupınar Şehitliği'ndeyiz. Celalettin Üner'den bana miras kalan Atatürk Cumhuriyeti'nin ne zor şartlarda kurulduğu ve yaşatılması gerektiğini genç nesillere aktarmak bizim öncelikli hedeflerimizdendir. Nispeten az bilinen kahramanlık öyküleri ve onların geçtiği yerleri fotoğrafladığımız bir takvim oluşturuyoruz. O nedenle de yollardayız. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı takvimlerinde bizlere yardımlarını esirgemeyen sevgili Murat Akgün'e çok çok teşekkür ediyoruz.